Hoş geldiniz.
Bunu al şuraya yaz. Bunun notunu bir al bakalım nerede? Tamam. Oldu. Evet arkadaşlar, eğitim öğretimde yenilik gerek dediler.
Tamam, biz yaparız.
Üzerinde titizlikle çalışmış olduğumuz alışılagelmişin dışında çağın çok ötesinde bir eğitim modeliyle sizi başarıya taşıyacağız. Nasıl mı?
Bir ders anlatım projesine 2019 yılında günümüz öğrenci özellik ve ihtiyaçlarını dikkate alarak başladık. Dünyada sıklıkla kullanılan öğrenci merkezli, yüksek verim ve başarı sağlayan Flip Learning modelini bilimsel ve geleneksel öğretim yöntem teknikleriyle iç içe geçirerek günümüz öğrenci özellik ve ihtiyaçlarına uygun hale getirdik.
Tamamen verim odaklı tasarladığımız eğitim sistemimizin detaylarını paylaşalım. 12 kişilik akıllı VIP sınıflar, 30 dakikalık yüksek verimli dersler, özel ders niteliğinde konu anlatımları, basılı ve dijital yayın desteği, sınıf ortamında 9000'den fazla soru çözümü ve bireysel başarı takip sistemi ile hayal ettiğiniz başarıya ulaşmak artık çok daha kolay.
Bir ders anlatımı olarak eğitim sistemimizin her bir detayını yüksek verim üzerine tasarladık. Günümüz öğrencilerini detaylı olarak analiz ettik ve eğitimi onların ihtiyaçlarına göre bireyselleştirdik. Her öğrencimizle yakından ilgileniyor, hem internetin hem de yüz yüze eğitimin avantajlarını birleştirerek yeni nesil eğitim modelini Aydın'da sizlere sunmanın gururunu yaşıyoruz. Hayal ettiğim başarılı günlerde ayrıcalıklı öğrencilerimizden biri olman için sizi de kursumuza bekliyoruz. Şimdiden hoş geldin. Farkımızı fark et.